Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Günlük tüketmeniz gereken protein değerini merak ediyorsanız sistemi çok basit arkadaşlar. Hemen bir Google açıp kaç gram protein tüketmeniz gerekiyor gün içerisinde onu hemen öğrenelim arkadaşlar. Arkadaşlar Google'a protein değeri hesaplama olarak yazıyoruz. Arama tuşuna bastıktan sonra şuradan herhangi bir ilkini tıklayarak bakın açılan sayfada cinsiyeti seçiyoruz. Aktiviteyi seçiyoruz. Buradan ne yapmak istediğiniz, hedefiniz ne? Buraya yaş, boy, kilo vesaire bunları yazdıktan sonra hesapla diyoruz. Ve ortaya çıkan mesela benim iki yüz yirmi yedi gram günlük tüketmem gereken protein değeri. Yani sistem bu kadar basit arkadaşlar. Bunu buradan bulup ona göre beslenmenizi ayarlayacaksınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.